Vallahi bak en sevdiğim Smurf müsün? Bak yemin ediyorum en sevdiğim adamsın. Böyle taşıyacağım deyip taşıyamayanların anasını avradını koyuyorum ama taşırsan da sana minnettar kalırım.
Beleş.
Ne alacağım bu amına kodumun map'inde ben 100 maç attıysam 99'unda lose alıyorum ya.
100 maçı 99 lose aldım bu haritada.
Hani
Ben seni taşıyacağım.
Olur kardeşim. Hemen geliyorum, çekiyorum, bekle.
Şurası.
2.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman görüldü. Sallanacak. Düşman görüldü.
Burası. Phoenix. Dolduruyorum.
Spike yerinde. Görüş sağlıyorum.
Yılan.
Bir düşman kaldı.
En son mid'de kanka.
Düşman görüldü. Daha da kalmadı.
GG. Ooh baby.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım.
Arkamdan.
Buradan drone'la çıkınca genelde B'ye giriyorsun ya her türlü.
Drone gönderiliyor. Şu tarafa dikkat. Düşman şurası.
Düşman görüldü.
Bak kaçıyor kuzu.
Düşman silindi.
Öldü.
Kur kankam kur.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Çok saçma yere gitti.
Düşman görüldü. Tertemiz.
Okay.
Gelin ay kanka, gel Sova. Bir iç gel kankam. Gel bakalım oynayalım.
Peşlerine düşün.
Adamın tek tek taktiği herhalde A'ya gidin.
İleriyi tarıyorum. Buldum. Şok oku.
Güm.
Sağda adam ya.
Dolduruyorum.
Uç bakalım. Şurası düşman işareti.
Ciao.
CT 1. Dur lan. Hoş geldin.
Senin için.
Görüş sağlıyorum.
Bitti.
Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Ultin var, geri dön.
Şurası.
Hoş geldin.
Çık çık, patlayacak zaten, çözemez.
Bana avcı derler.
Ben ölmesem iyi.
Düşman görüldü.
Drone gönderiliyor.
Düşman görüldü.
Adamın 5 kili de bana karşı.
İki var solda. Arkaya kaçtılar. Bir tanesi şurada.
Şurası.
Arka var ya.
Arkanız geliyor.
Burası.
Şuraya bak şuraya.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha, ananın hikaye. Niye oraya çıkarsın ama?
Hep beraber B'ye girelim gel kanka.
İşaretleyeyim mi? Bekleyin ama.
Tamam.
Drone gönderiliyor.
Bir iç bekle kanka.
Sağa bakın, sağa bakmadım.
Çanta yolda.
Sağa vurdum biraz.
Çanta yolda.
Titriyecekler.
Işığa gömül. İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum. Söndü. Duvar.
Çok dolduruyorum. Bana avcı derler.
Görevin daha bitmedi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gel gel A'ya. Gel A'ya.
A gel.
Ya da dönmüş gibi yapalım. Shiftleyelim, geri dönelim. Bekle. Hiç ses verme. Shift'i bozma. Gel yavaşça. Sakın shift bozma.
Av başladı.
Değiştirme, ateş etme acı. Gösterme.
Yakın bir tane.
Son 30 saniye.
Bu gitmeyecek.
Reaper burada, yoksa bu duman inmez, haberin olsun.
Kur kanka sen, bende ulti var.
Senin için.
Spike yerinde. Görüş sağlıyorum.
En büyük, en küçük infoda ultiyi yapıştırayım.
Tam burası.
Kaç vurdun?
Dolduruyorum. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Çüş be.
Bu Smurf 10 vurdu. Savunmadan alacağız.
Taraf.
Zınk!
Görüş sağlıyorum.
Ha.
A gir.
Temizliyorum. Kör eder. Düşman görüldü. Birden fazla düşman görüldü. Çok
Helal aga.
Zayıf. Düşman görüldü. Tam burası. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
8.
Helal be One Top fıstığı.
Dolduruyorum.
Güzel, güzel, nice.
Aa, bir de AFK kaldı. Taşıyacak da amına koyayım. Yarrayı.
Oğlum ne AFK kaldı ki bu?
Kanki baktı taşıyamıyor. Daha fazla laf yemek istemedi herhalde.
Ya geri zekalılık ya.
Suratını sikeyim senin.
Aynen öyle kanka.
Derin bir nefes.
A iyi tutun ha. B.
İleriyi tarıyorum.
Hepsi B.
Nice, nice. İyisin.
Bir düşman kaldı.
Uç bakalım.
Hemen solda olması gerekiyor. Helal.
Görüş sağlıyorum. Ölme vakti. Uç bakalım. Görüldüler.
A'lara.
Kanka şaka mı bu amına koyayım?
Düşman görüldü.
Mid'den B'ye geliyor bir tane.
Yes be. Başka?
Nice.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Av başladı.
Bana avcı derler.
Spike yerleştirildi.
İşi bitti. İleriyi tarıyorum.
Biri sağda arkaya kaçtı.
Bedo dur çıkma.
Şok oku.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne büyük kötülük. Tekrar.
İleriyi tarıyorum.
A var.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Adam ultiyle beni öldürdü amına koyayım resmen.
Dünyama hoş geldiniz.
Bekle, drone at.
Drone gönderiliyor.
Spike yerleştirildi.
Çık önümden, az önümden çık.
Bomba dostum yolda. Düşman görüldü.
Takipteyim.
Görevin daha bitmedi.
Bitti. Şok oku.
Kaçırdım.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
O da burada. Tamam aldım. Aldım aldım, çöz.
Işığa gömül. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var. Görüş sağlıyorum.
B var mı B?
Yok.
Kanka B gel. Dönme dönme. B'den dönme. Dönme.
Bir de dikkat ha, midden A yapabilir.
Uç bakalım.
B.
Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Sanki ilah mısın sen orospu çocuğu?
İleriyi tarıyorum.
Sağında vardı, sağında da olabilir.
Bir düşman kaldı.
Çöz abi biriniz.
Çöz seç.
Hadi hadi alacağız kanka hadi. Birazcık gayret. Birazcık dikkat.
Ekolarmış birazcık. Gerçi paraları da var.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Görüş sağlıyorum.
Mid var.
B var mı?
Görmedim.
Aa.
Mid var.
A dön. A dön. Bakma buraya. Bakma bakma.
Tamam. Buraya kadar.
Bay bay.
Drone gönderiliyor.
B'ye dönelim. Sen kal.
Mid'de perde var.
O yüzden perdeye at işte, B'ye gidebilir.
B arkası olabilir bunlar base'lerinde. Mutfakta olabilir ha.
Bir düşman kaldı.
Mutfak kapalı. Mutfak kapalı.
Ay B'de.
Tertemiz.
Helal.
Tamam, hallettik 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 hadi.
Ne diyorsun? Onlar da eğlenmiş midir? Kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Ultisi olmayan alsın ama.
Ver bakayım makine sesini.
Maşallah bugün bütün deliler bir arada amına koyayım.
<laughs>
Şu açıyla dursam sağım beni vurur mu?
İleriyi tarıyorum. Güldük eğlendik.
Aa,
Ölme vakti. Drone gönderiliyor.
Döndüm abi.
ulti açtı.
Bekle bekle.
B göstermedi. Mid olabilir.
Birden fazla düşman var.
Gel A gel. A gel.
Ananı
Bekle beni bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şansın yok.
Spike yerleştirildi.
Ananın amı kanka.
Şok oku.
Okay.
Ok ve yay eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Kankalarım buraya kadar getirmişsiniz. Gözünüzü seveyim bak, sadece 2 round.
A'dan girecekler bak. A'yı 3'leyin. 3'leyin abi ben 3 Sova sen de git kanka. Sen de A git, ben B'ye bakacağım. Burayı kapatıp.
Geriden bakalım, önden bak. Bizi bekle sonra hemen çıkma.
Tamam.
Arkadan lazım burayı.
Ama A'yı 3'leyin. Güzel yerlere pusun. Çek baba Odin.
Ben oku hemen atmayacağım. Anlarlarsa B dönerler çünkü.
Aynen.
Aynen ok atma.
Ses var mı?
Var. A'da ses var. Bir kişi.
Görüş sağlıyorum.
Bir en az. 2. 3. Girdiler.
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
De lan oğlum.
Nice.
Dolduruyorum.
Araya.
Oo.
Gelsin.
Haydi oğlum hadi alacağız amına koyayım haydi.
Bu sefer B'ye gelecekler bence.
Alacağız mı? Tek başına alıyorsun lan zaten. Bize gerek yok.
Kankam öyle deme işte. Gözünü seveyim hadi.
Biz de orada bir dikkat dağıttık yani aslında.
Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
<laughs> Şerefsiz.
Amına koyayım.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
A dönebilirler. Gelme Twitch.
Almıyor.
Gelme.
Av başladı.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Nice ulti.
Yanlışlıkla attım ya.
A dönecekler ya.
Düşman işaretli.
Ulti açıp Odin almış.
Mid var herhalde. Bakıyorum mid'e.
Göstermiyor fazla, bırakın gitsinler.
İleriyi tarıyorum.
Kanka koşarak headshot attı Viper 146.
Etkisiz.
Oğlum girmiş arkada.
Amına koydum.
Pardon, görmedim kanka, pardon.
Mutfak.
Ölme onu yeter.
Arka, arka, en arka.
Tamam.
Oğlum nereden sızmış bunlar ya?
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Sarı kutuya baksana Sage.
Düşman yerde.
Yukarıda galiba ya da sağda. Çözsün biri.
Bir düşman kaldı.
Çöz, birini çöz, birini çöz, birini cross çöz.
Yük kalmadı.
Tamam çöz.
Helal.
Aldık lan. Aldık lan. Amına koydum maçını aldık, çerez yap.
Helal lan sana.
Sen makinasın makina.
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri. Dolduruyorum.
GG.